Evet arkadaşlar, bugün Amazon'dan almış olduğum Sougayilang 9000 lik Baitrunner'lı makineyi inceleyeceğiz. Şöyle <clears throat> hemen evet, bu 9000'lik modeli, bunun yedek kafası yok. Beyaz 9000 Lizard diye geçiyor. Hani makineyi ben bu sezon için aldım. Daha kullanmadım. Ama gayet güzel. 13 artı 1 bile yazıyor. 15 kilogram drag gücü var. Şurada bakalım. 0.45 300 metre oluyor. Şöyle hemen size ölçülerini de göstereyim. Şöyle. Plastik değil, metal. Burası sert plastik. Buraları da sert plastik. Kolu plastik değil. Şöyle bakalım şimdi. İçinde neler varmış. Güzel. Yani şöyle. Evet, şurada bilyaları var. Bu geri kaçırma yapmıyor. Hiç boşluk yok. Şimdi hemen sökmeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, içi böyle. Bu işte baitrunner dedikleri sistem. Yani mandalı kaldırınca bu devreye giriyor. Şöyle dişlileri. Şöyle kamera netledi.
Bu işte asıl mevzu şu arka kalamada. Evet. Bakın burada da kalama sistemi var. Şöyle. Evet. Şu sistem geri dönmemesini sağlıyor. Yani evet, bu makine de böyleydi. Yani düşünen arkadaşlar, alacak olan arkadaşlara bir şey olsun. Ben bunu Amazon'dan 800 lira civarına aldım. Yani gayet güzel iş görür. Fiyat performans diyebiliriz. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bakalım ben bunu bir toplayayım. Bu sezonda bir kullanalım. Yine artı yönleri, eksi yönlerini anlatırım. Ama şu an benim hoşuma gitti. Güzel yani, kullanılabilir. Gayet başarılı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. İğneniz keskin olsun. Balıklarınız limit dahilinde olsun. Herkese rastgele.